Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Gazze'de ateşkes ilan edildi. Değerli izleyenler, İsrail'in Cuma gününden bugüne Gazze'ye devam eden saldırılarında, İsrail ile Gazze şeridindeki İslami Cihad arasında bu gece yerel saatle 23.30'da ateşkesin başlaması üzerinde anlaşma sağlandığı duyuruldu. Filistin İslami Cihad Hareketi Genel Sekreteri Ziyad Nahale, Mısır tarafı Bassam Al-Sadi'nin bir hafta içinde serbest bırakılması için çalışma sözü verdi, ifadelerini kullanarak, Bassam Al-Sadi'nin serbest bırakılması gibi bir şart koyduk ve düşman herhangi bir şart koyamadı. İsrail anlaşmaya uymazsa yeniden savaşacağız, dedi. İsrail güçleri ateşkese dakikalar kala Gazze şeridinin güneyindeki askeri bölgeyi 15'ten fazla füzeyle hedef aldı. Bir can kaybı ve yaralanma olmazken, bölgede hasar meydana geldi. İsrail'in 3 gündür saldırı düzenlediği abluka altındaki Gazze şeridinde 15'i çocuk, 4'ü kadın olmak üzere hayatını kaybedenlerin sayısının 44'e, yaralı sayısı ise 360'a yükseldi. Dışişleri Bakanlığı, İsrail'in 5 Ağustos günü Gazze'ye yönelik başlattığı ve çocuklar dahil çok sayıda sivilin hayatını kaybetmesine neden olan saldırılarına ilaveten, bugün İsrailli milletvekili Itamar Ben-Gvir ile fanatik Yahudi gruplar tarafından İsrail polisinin koruması altındaki Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlendiği öğrenilmiştir. İsrail'in halen devam etmekte olan sivillere yönelik saldırılarını ve Mescid-i Aksa'da ibadet girişimlerinde bulunulmasını şiddetle kınıyoruz. Harem-i Şerif ve Mescid-i Aksa'daki statükonun açık bir ihlalini teşkil eden söz konusu tahrikkar eylemler, bölgedeki gerilimi daha da tırmandıracaktır. İsrail hükümetine, Harem-i Şerif'in statü ve maneviyatını hedef alan bu tür eylemlere izin verilmemesi yönündeki çağrımızı yineliyoruz.